Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte NULS Brawl ve Rebrawl nasıl yüklenir videosu çekeceğim. Yanımda Furkan abi var. Kanalı kapatmış. Yani ciddi misin?
Açık ama.
O zaman gel sen de videoma gel. Neyse biz hemen şöyle yazıyoruz arkadaşlar. Ay yanlışlıkla yazdım. Brawl Stars hile. Arkadaşlar oyun indir club. Arkadaşlar işte şu oyun indir club. Bakın bunu gördüğünüzde şunu hemen buna basıyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bakın burada iki tane var. Özel sunucu hileli mod Rebrawl, NULS Brawl hileli diyor. Biz hemen ona girelim. Arkadaşlar bakın burada Download var. Giriyorum. O yükleniyor. Biraz yavaş ama indirilenler kısmındaymış dosyalar. Neyse. Biz de o sırada normal, evet. Arkadaşlar bakın burada başkaları da çekiyormuş. Ve arkadaşlar Brawl Stars'ın öyle bir şey var ki böyle sonsuzluk modu Brawl Stars. Bunu araştıracağım. Öğreneceğim. Arkadaşlar bakın burada maskeleri varmış Brawl Stars'ın, minik gelmemiş kostümler. Futbol seti gelmiş kostümler. 4 seri bir arada 2021 diyor. Tam olarak anlamadım. Poco gitar diyor. Poco'nun gitarı. <laughs> Arkadaşlar şu galiba eskilerden yapılmış. Çünkü Jesse'nin kafası Pam'inkine benzemiyordu. Yüzü hatta. Böyle bir kostüm yok. Böyle bir kostüm yok. Ha anladım. Spider Tara. Bat Penny. Bat Mortis. Bunu anlamadım. Zaten normal. Bu da normal. Bu da galiba evde oturan bir tane Colt. Normal bu. Bu da Pam Jesse. Böyle bardaklar falan da varmış. Tasmaları. Neyse biz onları geçelim.
Hemen indirilenler kısmımıza girelim. Araçlardan indirilenler. Heh, tam burada. Nasıl ya, boş. Brawl BS diyor. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar bulamadım. Yani nereye gittiğini ben de hiç bilmiyorum. Şuradan görebiliyoruz sanırım. Evet. Şunu geçelim bunları. Arkadaşlar bakın şu anda bize böyle kalsın indirilenler. Değil mi? İndirilenler yazıyor. Biz de o sırada Brawl Stars'ımıza girelim birazcık. Orada oyalanalım. Arkadaşlar Super Bear Adventure'ı bilmiyorsanız size göstereyim. Videoları niye yayınlamıştım, abone olup like atarsanız. Ay, abone olursanız, ne abone olup like atması. Abone olursanız görebilirsiniz. Oyun bazı kişilerde güncellendi. Bazılarında güncellenmedi. Mesela benim kardeşimde 12'de 12 sticker'ı buldum. Bu yüklenene kadar sticker'ları göstereyim size. Bakın arkadaşlar şurada iki tane var. Ben size hatta yerlerini bile gösterebilirim ama o biraz uzun sürer. Onu başka bir videoda göstermeyi düşünüyorum. Arkadaşlar söz veriyorum. Bakın 12 abone ulaşırsam bir tane detay videosu çekeceğim demiştim başka bir videomda. Hala 12 abone olmadık. Lütfen abone olup like atın arkadaşlar. Ve arkadaşlar söz veriyorum. Detay videosu çekip göndereceğim. Hatta çektim ama göndermedim daha. Yani sizin şu anda 12 abone yapmanızı bekliyorum. Yapılırsa yani en güzelinden bir detay videosu sizi bekliyor. Ama arkadaşlar söylüyorum ki eğer 13 abone ulaşırsak söz veriyorum. Stickerları bulurken bir tane video çekeceğim. Hepsini. 12'de 12'yim. Anladınız işte. Evet arkadaşlar şimdi biz hemen şu dosyaya girelim. Daha çok var. Ben videoyu durdurayım. O dolunca sizinle devam ederiz. Dolmak üzere olunca. Çünkü dolarsa belki oraya gidemeyebiliriz. Arkadaşlar işlem tamamlandı diyor. Brawl Stars NULS Brawl APK. Uygulama hazırlanıyor diyor. Ayarlardan. Ha evet, izin verin. İzin verin, tamam. Ben şu anda yükledik. Evet arkadaşlar yükleniyor. Şu anda NULS Brawl geliyor yani. Çok güzel bir şey. Durdu ve ilerliyor. Hadi.
Arkadaşlar Supercell NULS Brawl'u banladı. Hemen şöyle. Evet, çünkü ne de olsa ben biliyorum. Çok önceden bir kez daha taramasını yapmıştık. Hemen arkadaşlar NULS Brawl'ımıza giriyoruz. Arkadaşlar NULS Brawl geldi. Hemen oyunlarımızın arasına aldık. Sesini de açalım. Arkadaşlar bakın gizem videosu bir tane daha var. O gizem videosu inanılmaz arkadaşlar. Piper animasyondaki tüm gizemler. Poco ve Ems. Garip grup şeyler. Yani Clash of Clans'tan alınmış şeyler. Brawl Stars'a hoş geldin diyor. Adın ne olsun? King Bro. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi sınırsız elmaslarınız var. Açıyorsunuz böyle kutuları. Size önerim hiç açmayın. Ama ben yine de böyle bir açalım da yani garip bir şey olsun diye açıyorum şu anda. Aa, kutular bitti. Arkadaşlar bakın. Size önerim bu kutulara hiç bakmayın bile. Neden diye sorun. Sizin için öylesine yaptım bunu. Çünkü arkadaşlar ne yazıyor burada? Unlock all brawlers, upgrade all brawlers, yani bir elmasa gir. Giriş yapılamadı, all brawlers unlock diyor. Sizi oyunda atıp yeniden sokuyor. Ve arkadaşlar bir de ne olsun? Tüm karakterleri ne olmuş? Buradan zaten gördüğünüz gibi sıfır kupayız ama hepsinin yanında tik var. Bakın. Upgrade all brawlers, all brawlers upgraded diyor. O yüzden yine atıp geliyor. Ve şimdi ise max. Ama hepsi sıfır kupa. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar Lu sezonuna kadar var burada. Yani arkadaşlar bunda daha Albayrak sezonu yok.
Wow, so much heat.
Tüm karakterleriniz var ve max. Arkadaşlar Crow'da dikkatimi çeken şöyle bir şey var. Crow'un Anka Crow rozeti var. Çok saçma.
Arkadaşlar hemen ben Sakura Spike, Robo Spike'ımı seçeceğim. Arkadaşlar bakın hala eskisi gibi duruyor. Eskisini unutmuşum, şu anda yenisine alışığım. O yüzden ay şarjımız bayağı bir azalmış. Bakın Spike'inki hareketlenmedi daha. Çünkü NULS Brawl'a güncelleme gelmeyeceğini söyledi Supercell. Yani NULS Brawl hileli ya. Dedi ki ben buna o yüzden güncelleme getirmiyorum yani. Artık burada rozetler falan hareketli hiç değil. Hareketli rozet diye bir şey yok NULS Brawl'da. Ve bu NULS Brawl işini Furkan abi bilmiyordu. Oha! Salak. Şunu keselim. Yani çok iyi aksesuarımız bile var. Çok güzel bir şey bu NULS Brawl. Ya virüslü falan diyorlar bazıları ama siz onlara takılmayın. Çünkü NULS Brawl'da virüs falan göremezsiniz. Görme imkanınız %0. Ve arkadaşlar Gümüş Leon kazandı. Bakın 20 kupa aldık bir maçta. Arkadaşlar şimdi tüm kostümlere bakacağız. Sonra da bunu bitirmeyi düşünüyorum bu videoyu. Koala Nita bağışçılık için var değil mi?
Bullet storm! Pew, pew, pew! Watch out, here I come!
Ya en güzeli o en sondaki kostüm.
That'll teach you. No, I'm in charge. Don't mess with the
En güzeli bu değil normalde. Bakın arkadaşlar. Buradan tüm kostümleri yani bakabilirsiniz. Böyle böyle sonsuza dek gidebilir bu kostümler. Hani bir sürü kostüm var. Bakın Bellboy Mike bile var. Ve çabuğlar bile var. Kral yengeçlik zaten tek. Süper Ayran Emze en sevdiğim. Bende bu yok.
Primo! El Primo!
Atomik El Primo. Bende bir tek Barley'in kostümlerinden 4 tanesi yok. Altın, gümüş Barley. Bakın arkadaşlar bu bile var. Bakın buraya daha Daryl'ın öbür kostümünü getirmemişler.
Zaten bir sürü kostüm gelmemiş daha.
Come to Jackie and get some situation. Oh, sweetie. Oh, sweetie. Wham bam, here comes Pam. Come on, we can do this.
Zaten bakın arkadaşlar, Leon, Pembe, Jesse hepsi Weaken Judas diyor.
Chew on this.
Ay, Pem'e girdik.
You okay? Be careful.
Mortis, bringer of doom.
You have been bested.
Time to rest. I believe you got pwned.
Go, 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 go! Max to the max!
Tüm kostümler var yani arkadaşlar. Ne ararsanız var. Uzay astronot Sprout bile. Yani arkadaşlar istediğiniz kostümü buradan bulabilirsiniz. Saf gümüş Crow veya saf altın Crow beklerdim ben.
Sand Shroud. I just have to do stuff.
Amber'ın hiç yok. Gale'ın, Tüccar Gale.
Surge and destroy.
Yani arkadaşlar böyle böyle tüm kostümleri bulabilirsiniz burada. Burada sonsuz kutunuz var. Bakın geri gelmiş kutular. Arkadaşlar böyle bir NULS Brawl yani elmaslarımızı ve altınlarımızı da görüyorsunuz. Burada 999 tane şey yazsa bile. Bakın arkadaşlar sonsuza dek böyle alabilirsiniz. Böyle bakın arkadaşlar, böyle sonsuz bir tane döngü oluşuyor. Sonsuz bir döngü yani. Yani arkadaşlar böyle NULS Brawl yükleyip siz de oynayabilirsiniz. Arkadaşlar bir maçta çok fena kupa kasılır yani, çok güzel bir şey. Burada da arkadaş olabiliyorsunuz, kulüplere katılabiliyorsunuz. Yani arkadaşlar NULS Brawl böyle yükleniyor. İçeriği de böyle yani. Brawl Stars'tan tek farkı her şey bedava. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.